Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ı ikiz olarak oynayacağız. Tekrardan daha önceden yapmıştık. Şimdi dedim ki haydi gelin tekrar yapalım. Burak'la birlikte birazcık troll dolu, eğlence dolu bir oyun olsun. Evet. Hazırsanız başlayalım. Şimdi Burak bak geç bir yere, geç bir yere.
Geçtim. Geçtim şöyle.
Kanka bak başlıyorum, hazır mısın? Bak 3 2 1 diyeceğim, birbirimize koyacağız, kafaları tokuşturacağız ve olay olacak.
Evet. Tamam, hazırım.
Hazır mısın? 3 2 1 koş.
Ben senden büyüğüm.
<laughs> Hayır ya, ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır hayır.
Oğlum çok büyük faillendim ya ben.
<laughs> Gel gel, tamam.
Sonsuza kadar burada böyle yüzeceğim.
O zaman uçayım sana.
<laughs> Gel gel 3 1.
1, 2.
Oh dur, ne oldu?
Ne oluyor? Lan oğlum çıkamayayım, hareket edemeyeyim at kafası.
<laughs> Tamam, şu an ikiz olarak mı oynuyoruz? Şimdi Burak, anlaşmamız gereken bir şey var. Sen neleri kontrol ediyorsun, ben neleri kontrol ediyorum.
Şimdi bir hesap edeyim at kafası. Oo, ben kırabileyim. Ben kırabileyim bak.
Ben kıramıyor muyum? Dur bekle bakayım. Aa, ben kıramıyorum.
Sen kıramayın. Dene bakayım.
Ben tuttuğum yere sen mi vuruyorsun?
Bak ben kırayım, ben kırayım mı?
Vurma!
Acaba vurunca sağ...
Vurma vurma vurma! Ya.
At gözü. İkimize bir vurayım pardon.
<laughs> İkimize bir mi vurayım?
<laughs>
Şöyle sırtıma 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 sırtıma.
Hayır hayır.
Gel şimdi birazcık yemek toplayalım seninle. Yardım edebileceğim mi? Oo, oo, oo.
Ederim.
Aç aç kapıyı aç.
Şuna bir şamar atayım mı?
Hayır hayır.
Açın lan kapıyı. Açmayayım. Hadi gel açtır bakayım şunu.
Ya açsana kapıyı. Sandık var şurada.
At gözü. Düğünlerdeki gibi yapayım mı? Ne kadar vereyim?
<laughs> Kanka bir tek tohumum var, bunu da ben atabiliyormuşum.
Çıkar. Parayı çıkar.
Bir tek, tamam açtı çocuk.
Sen mi atayım mı? Oğlum çocuk açtı. Tamam ben açayım.
Ama at. Aç sandığı aç.
Lan dur açayım, dur hareket etme. Lan dur hareket etme.
Hareket etmiyor. Sen
Sen ne materyalin geleyim he?
lan gelmemiş. Ben diyeceğim. Ya sen bak senin goleme nerede?
Tamam tamam bende var bak, bak bende var.
Göremiyorum.
Bende var. Bende var, ben yiyeceğim, sen rahat ol.
He tamam tamam, aç kapıyı aç.
Aa, dur atayım mı?
At bakayım yere.
Bak şimdi bekle.
Oy! Aa bana da geldi.
Oo sağda mı geldi? At gözü bakını bulduk, bakını bulduk.
Evet. At bakayım bir daha.
Hem sağa geliyor hem al bakayım.
Yok yok, o şeymiş, aynıymış.
5 tane var bende.
Bende de 5 tane var, aynısı kanka. Aç kapıyı aç, gidek artık.
Bir daha attım. Dur 10 olacak mı? Test edelim.
<laughs> Yok gene 5. Şimdi dur, mağaraya falan gideriz de azıcık odun toplayalım. Bak orada burada bu kadar ağaç var, odunu buradan toplayacağız. Çünkü canım öyle istiyor.
Her yere gireyim. Niye gidip eve, insanların eve zarar verme.
Canım öyle istiyor.
Atın kafasın diye evlere zarar verme hakkın olduğunu mu düşünüyorsun?
<laughs> Hayır, canım öyle istiyor. Tamam.
Ne koydum? Ne crafting'i unuttuk.
Nerede? Yo, elde hala.
Crafting koydum bir yere. Nasıl elimde?
Aa sen beni kandırıyorsun. Hayır, yemezler yemezler yemezler. Ah lan!
Nasıl elimde?
Ay gitti elimden. Nereye koydun?
Çünkü burada. Zenk.
<laughs> Aa bak bak gene dolandırıldım.
Hayır. Aa koydum. Koydum. Buraya koydum. Arkaya koydum. Koydum.
Koydun mu? Oğlum son anda çeviriyorum ya, koyamıyorsun herhalde. Koy bakayım şimdi be.
Arkadaşlar benim crafting vardı ya. Dur bekle.
Nerede? Aa geldi.
Koyayım dur.
Aa dur, oldu mu? Sana...
Az yerinde dur.
Ah oldu sonunda.
Lan Dress.
Sonunda tamam. Oğlum sanki ses kayması var gibi.
Dress.
<laughs> Sen niye böyle konuşuyorsun Burak?
<laughs>
Crafting'i koydu, dur az dur az diyor.
Nasıl? Geç.
Kazma yap, kazma kazma kazma.
Artık beynimi yaktın. Gazma da yapayım tamam. Yaptım. Sağ atayım mı?
Bende var.
Dur crafting'i alayım. Crafting'i alayım az dur.
Al al tamam.
Bir dakika. Saati kattık.
<laughs> Ben de ne yapmaya çalışıyor diyorum.
<laughs> Stres yaptım. <laughs>
Aa iki crafting oldu.
2 tane oldu. Tamam.
Bak oluyormuş demek ki.
Atkası yemek yesene. Yiyebileyim ben. Oo ben yiyeyim.
Sen yiyorsun onu da ben yiyeyim. Oğlum bu ne, ben bildiğin köle olmuşum, sadece koşuyorum.
Tamam bundan sonra <laughs>
Bütün kontroller adamda. <laughs> Aç kapıyı aç bari, yatağı alalım.
ama hayat şartları artık olsun.
Yatağı alıp gidelim, ben burada durmak istemiyorum.
Kırmayayım. Hadi kırdır bakayım.
Ya.
<laughs> Kırmayayım.
Tamam, sonsuza dek yatakta zıplama videosu.
Geç kır bakayım. Şunlara vurabileyim mi? Az bir kafayı kaldırsana.
Hayır kaldırmayacağım.
Vurayım işte.
Ya yatağı kırar, ya yatağı kırarsın ya da böyle duracağım.
Hayır vurayım ben. Tamam kırayım. Gözükeyim mi sen de kırdım?
Yok gözükmüyor.
Gözükmüyor mu?
Yok.
At kırsa 8 patatese bu işi okeylerim. Ama senin atman gerekiyor.
Kanka dur. 8 patates tamam. Ben atabiliyor muyum? Aa atabiliyorum herhalde.
Atayım tabii. Oğlum benim şeyimi bana mı vereyim?
<laughs> Kanka yok başka da.
Sen beni dolandırmaya mı çalışıyorsun? Öyle bir şey yok.
<laughs> Kanka.
Dışarıdan bulacaksın.
Oğlum aynı bedeni paylaşıyoruz.
<laughs>
Aç kapıyı, ben sana kazanacağım. Patates. Bak ooo.
Oo kakao da var. Yenir. Bu arada arkadaşlar pancar mı?
Kako o ne alaka lan? Pancar o pancar. <laughs> Kako ne alaka yerde?
Ben modluda kalmış. <laughs>
<laughs> Tamam.
Şey diyeyim dur dur Atkaz şeyde söyleyelim.
Heh.
Arkadaşlar cümleten Allah kabul etsin oruç tutan arkadaşları.
Aa evet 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 evet. O kadar video moduna girdim ki unutmuşum.
Haberiniz olsun.
Oruç tutan herkese Allah kolaylık versin. Kanka buradaki patatesleri de topla. Topla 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 topla.
Ne kadar keyifli lan, hiçbir şey yapmayayım bileyim mi?
Sen 8 tane istemiştin değil mi?
8 tane mi istediydim? 8.
Al kanka, fazlasıyla oldu.
Evet.
Fazlası 12 tane.
Bakayım. 12 tane verdin. Yani fazla verdiğin için şimdi bundan sonra yine kapıları açmayayım.
<laughs> Hayır ya.
Ben 8 istedim, sen bana 12 tane verdin.
<laughs>
<laughs>
Kanka yatağı aldık mı aldık. Dur tamam, birazcık gezdireyim o zaman seni.
Evet. Şu araya bir de araya bir bak. Az suratına bakmak istiyorum.
Al işte al işte al işte.
Tamam şimdi kaçan sen olduğun için
Biliyordum var ya, bilerek bilerek yaptım. Harbi diyorum, bilerek yaptım.
Atkası iyi mi? İyi mi? Seni yavaşlatayım bak şu an.
Ne yiyeyim mi?
Yavaşlatabileyim mi?
Ye bakayım.
Yemeyeceğim.
<laughs>
Atkası yemeyeceğim. Öyle bir şey yok.
İnanmadı ya.
Gel şu an senin 3,5 açlık barın boş değil mi?
Benim 3,5 evet 4 oldu. Şarkı söyledin.
Tamam sen o zaman düşmeyi hak ettin.
Düşmeyi hak ettim mi? Oğlum ben kontrol ediyorum.
Tamam hak ettin.
Şimdi Burak ne yapmak istiyorsun onu söyle bana.
Şimdi ben madene gitmek istiyorum. Benim madene götür.
Tamam maden.
Ama su altından gidelim madene. Ben öyle
Tamam maden dediyse dağa çıkacağız. Şöyle atlayayım.
al işte.
Tamam.
Ay öyle bir düşseydik ya.
<laughs>
Gel sen gidince ben de gideyim bak bunu hesap etmek lazım.
Evet o yüzden kanka diyorum ya, ne kadar boş iş varsa onları yapacağım.
<laughs>
Sırf seni deli etmek için. Hani ne köye geri döneceğim o ya.
Burak be, yemek yesene. <laughs>
Şimdi elime düştü.
Biraz.
En olmaması gereken kişi hani iki kişi bir bedende. Hakikaten yani iki...
<laughs> Kanka hadi yemek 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 yemek.
<laughs>
Koşamıyorum bak. Bak madene giderim.
Şimdi sağ ucundan challenge yaptırmam lazım şimdi.
<laughs> Kanka madene giderim bak hadi.
Abi tavuğun bir tanesi ittir bakayım. O lama var. Lamaya git, lamaya git.
<laughs> Tamam yemek ye, koşamıyorum bak. Aa, gidemiyorum.
Tamam lamaya git.
Aa, neyse.
Tamam o zaman şunu yiyeceğim bekle.
Onu elmas zannettim lan ağacın yaprağını.
Bunu da değil şunu yiyeceğim.
Ne yiyor? <laughs> Ya pancar yedi.
Hızlandın mı?
Kanka koşamıyorum, hala koşamıyorum.
Şimdi.
Kanka ekmek yemek lazım. Benim vücut...
Hayır ekmek yok.
Kanka <laughs> hamursuz doymuyor. <laughs> Koşamıyorum.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Aa.
Tamam şimdi koşabilmen lazım.
Kanka koşamıyorum.
Yalan bu arada. Adım kadar eminim.
Kanka ekmek yemem lazım.
Shift'e basayım.
Evet.
Shift'e basayım shift'e.
Bak.
Var ya koşabilsen adımı değiştireceğim harbi diyorum.
<laughs> Kanka koşamıyorum. Gerekli koşullar buna izin ver. Aa, bak şimdi hiç kıpırdayamıyorum bak.
Tamam yürü de. Ya yürü ki.
Sadece bakabiliyorum mala.
Ya. Tamam bak. Bak şimdi sabaha kadar buradayım ben.
Lamalara.
Sıkıntı yok.
Kanka ekmek. Bir tane ekmek ye, koşacağım.
<laughs> Yemem abi yemem diyeyim ya.
Doymuyorum ben. Ekmek bir tanecik ekmek yiyeceksin.
Allah Allah. Yemeyeceğim.
Hadi ye bir tane.
Bir dakika bastım. Tamam yedim haydi git.
Tamam. Enayi.
Tamam şimdi birazdan yine bağ kalacağız.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Yo dur, acıkmamanın yolunu düşüneyim. Düşün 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 düşün.
Yok. Boşa düşürüyor işte. Ben yiyeyim oğlum. Mide benim mide.
Yok <laughs> yok yok, buldum.
<laughs>
Dağın tepesinde duracağım, acıkırsam aşağı atlayacağım. <laughs> Nasıl taktik?
Çok yani açıkçası bunun bir taktik olmadığını düşüneyim.
<laughs>
Senin bize bir kastın var. Ben anlamadım yani.
Sonsuza kadar acıkmayacağız kanka. Ben yemezsem sen de yemezsin. <laughs>
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Kanka.
Şöyle madem öyle köküğen kadar.
Kanka bütün yemekleri, her şeyi fırlattım attım.
Gel. Gel daha artık.
Ne yapıyorsun? Bu da her şeyi atıyor.
Ateşe barutla karşılık veriyor.
Kanka yemek yiyecek mi?
<laughs>
Ona göre geri alırım.
Yemek yiyecek mi?
Yemek yiyecek misin işte?
Yemek yiyecek mi? Bilmeyeyim ki. Yer miyim sence?
<laughs> Bencesini bilmem. Ona göre alacağım.
Patates al sadece. Patates al sadece patates al.
Sadece patates. 17 tane 17 tane mi vardı?
Tamam.
Ekmek falan da var oğlum. Ziyan olmasın. Onları da alalım. Sen bana ekmek yedirmeyeceksin ama ya.
<laughs> Ekmek yok canım. Ekmek yasak.
<laughs> Sanki oyunda diyete soktu beni.
Evet öylece ekmek yasak.
<laughs> Aha bak.
İkimiz de.
Tamam hadi hadi koşamıyorum hadi hadi. Bak lamalar hala yakın ha. <laughs> Bir tur daha yer misin acaba?
Dur, bütün patatesleri yiyeyim zaten. Oğlum patates ne kadar? Patates gerçekte böyle değil arkadaşlar. Daha çabuk doyuruyor ya.
Kanka çiğ bu, çiğ çiğ çiğ, o yüzden.
Haberiniz olsun. Ya çiği de ben haşlanmış yiyeyim. Şöyle ne fark ediyor?
<laughs> Kanka hayır.
Çiğ gibi.
Haşlayınca işte oyunda da 3.5 falan dolduruyor.
At gözüm bize bir odun daha lazım. Git bir odun daha alalım.
<laughs> Tamam ben de.
Beni bir odun götür. Solda karşıya.
Bu kılıç mılıç yapacak herhalde.
Götür aklına bir şey gel.
Onu sormazsın herhalde değil mi?
At göz şimdi seninle bir challenge yapayım tamam mı?
Hı.
Sana evet dedirtebilir miyim?
Bana evet dedirtebilir misin? Ha.
Evet ve bu dediğimi yaparsan sadece seni bir yöne çevirme hakkım olacak tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bence dedirttiremezsin.
Bak şimdi. Tamam dedim tamam. Challenge olur da yaparsak şöyle. Şöyle. Şöyle.
Evet dememem lazım değil mi? Ne zaman başlıyor?
Evet demen lazım. Şimdi başladı. Tamam bu saatten sonra.
Tamam.
Atgözü sen mal mısın?
Hayır.
Buna inandın mı?
Hayır.
Nasıl hayır?
<laughs> Hayır.
Buna inanırsan oğlum buna bir dakika şimdi.
<laughs>
İnanmazsan mal olayım işte.
Hayır.
<laughs> Ya nasıl hayır şöyle?
Hayır.
Atgözü inekler ne yer?
<laughs> Süt. <laughs>
<laughs> Şimdi bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Atgözü o zaman dur. Sana bir çarpma işlemi sorayım son olarak. Bak 3 saniye içinde bilirsen 3 saniyen var.
Heh, tamam.
Kabul mü?
Kabul. <laughs>
Daha 3 saniyede sorayım.
Bu niye bana böyle challenge'lar yaptırıyor sürekli?
15 çarpı 13. 1, 2, 3.
15 çarpı 13. Yok, yok, yok.
Tamam aşağı bak. Challenge'ı kazandık.
<laughs> İnatla, inatla, inatla kazandı bu arada.
Kafayı indir. O aşağı bakılacak şöyle.
Ne yapıyorsun?
Lan abi. Lan abi.
Ne oluyor lan?
Gazmamı niye aldın?
Ben almadım. O içimizde biri daha mı var?
Ya Atkas gazmama ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Oğlum bir de gazmam gitti.
Lan içimde biri var, çık içimden.